Evet, yine bir e, Münir Nurettin'le devam edeceğiz. Çünkü iki yıl sonra Hulusi Sabah, şey, e, Muhsin Ertuğrul e, yine bir e, Münir Nurettin Selçuk filmi yaptı. Kahveci Güzeli idi. Aynı monotonlukta bir filmdi e, sinema tarihimiz açısından. Ee, yine müzikleri Saadettin Kaynak yaptı. Zaten o dönem herhalde yüzlerce ve yüzlerce Saadettin Kaynak bestesi var. Bütün Mısır filmlerini birazdan göreceğiz.
Sonra bir plakla konuşalım.
Orada konuşalım. Hemen geçelim o zaman. Ee, Kahveci Güzeli filminden şarkımıza nedir?
Şimdi e, e, Ela Gözlerini Sevdiğim Dilber şarkısını dinleyeceğiz. Ee, Münir Nurettin tabii taş plakların en büyük seslerinden ve sanatçılarından biri olarak plakları çok satan, çok tutulan bir sanatçı. E, filmlerde de e, bir yerde Abdülvahhab'a karşılık e, Türk sinemasının bulduğu bir çare olarak görülüyor. Birkaç tane filmi var ama oynamadığı filmlerde pek çok e, Saadettin Kaynak bestesini Mısır filmlerinde seslendirmiş ve plak olmuştur bunlar da. Şimdi Kahveci Güzeli'nden Ela Gözlerini Sevdiğim Dilber isimli eseri dinleyeceğiz. Saadettin Kaynak bestesi.
Şimdi bu bin dokuz yüz kırk bir yılından bir plaktı. Aynı yıllar Arap filmlerinin ba-, baştan beri söylediğimiz Türkçe beste, yani film sürüyor, şarkılar bir anda, e, Türkleştirilmiş, beste de yeniden yapılmış. Bizim şarkıcılarımız Söylüyor. Mesela burada bir Arap filminin, Acı Hatıralar filminin Türkçe konuşturanları diye özel bir e, sayfa yapılmış e, broşürde. Efendim e, mesela Selahattin Eyyubi ve Bozaslan, bu yabancı film. Evet. Burada da Üstad Saadettin Kaynak yapmış. Bozaslan'ın şarkılarını Münir Nurettin söylüyor. Selma'nın şarkılarını Müzeyyen Senar söylüyor. Bu bapta olan e, çoğunluğu Saadettin Kaynak olan, buradakiler de öyle mi? Evet. E, şarkılardan bir örnek olarak hangisini çalacağız? Harun Reşit mi?
Çiçekler arasında, çiçekler arasında e, Harun Reşit, evet. Şimdi e, şöyle bir şey var. seksen tane filme Saadettin Kaynak e, aşağı yukarı onar şarkıdan olsa sekiz yüz tane şarkı yapmış. Epey bir rakam ve bunların çoğu film müzikleri. Bugün günümüzde T R T repertuarlarında herkes bunları Saadettin Kaynak'ın besteleri diye okuyor. Yanlış bir şey. Aslında belirtmek lazım film müziği olduğunu. Çünkü film müziği, üstelik Arap filmi müziği bir atmosferi ve işte duraklamaları, çöl görüntülerini, akan nehirleri filan desteklemek amacıyla da yapılmış. Uzun uzun altı dakika sürüyor bir şarkı yapıldığında. Yapılma sebeplerinden biri e, tepki topluyor. Türk müziğini bozacak bu Arap müzikleri diye. Çare olarak, tedbir olarak aldıkları şey, o zaman diyorlar bu filmlere biz yeni Türkçe müzikler koyalım. Bir müzikal filmin esası, bir müzikalin esası müzikleridir, danslarıdır. Onları atıyorlar, yeni müzikler. Tuhaf bir şey, dünyanın üzerinde böyle bir uygulama olmuş mudur, olmamış mıdır belli değil. İşte bu yüzden bu film müzikleri bestelenmiş yasak üzerine, bir yasağı gidermek maksadıyla, amacıyla. E, ve çoğu unutulmuş ama unutulmayan kısmı da bugün repertuarlarda seçkin eser olarak söylenen bir takım müzikler kalmış günümüze. Çiçekler Arası da onlardan biri. Müzeyyen Senar, tabii bu taş plaklarda sesi olan e, ve yaşayan herhalde tek sanatçı olarak Allah ömür versin, uzun ömür versin.
Müzeyyen Hanım, bu film, bu bir sürü filmi böyle seslendirdik, Şarkılandırdıktan sonra filmde e, oyna, filmde de oynadı. İşte bu Kerem ile Aslı onun afişi. Ama kırklı yıllar İkinci Dünya Savaşı'nın büyük etkisiyle, yani film getiremiyorsun, götüremiyorsun, ham madde yok. Büyük bir kuraklık içinde geçti sinema açısından. Arap filmleri ve eski filmler piyasayı doldurdu. ellilerde durum yavaş yavaş toparlanmaya başlandı. Ama müzikli filmler azalmıştı. elli üç yılında olay değişti. Cahide Sonku o zaman İhsan Doruk'la evlenmişti ve herhalde onun da sermayesiyle bir film şirketi kurdu. Ve yeni yeni parlamaya başlayan bir yıldızı ikna etti ve Zeki Müren ilk filmini çekti. Beklenen Şarkı. Beklenen Şarkı o kadar başarılı oldu ki yıllarca gişe rekorlarını elinde tuttu. O zaman da gişe rekoru vardı. Sezai Sorelli yazmıştı. En çok sevilen, en çok e, izlenen parçalar, şey, filmler arasında e, beklenen şarkının olduğunu. Bu arada bir de müjde, sonra vereyim müjdeyi. Beklenen şarkıdan sen bir şey söyleyecek misin?
E, Plağı da Zeki Müren'in bin dokuz yüz elli beşlerde o yıllarda yaptığı en önemli kayıtlarından biri. E, plaklar hepsi e, filmde sevildiği gibi piyasada da plak olarak çıktığında günümüze kadar e, ulaşmıştır ve en iyi icralarıdır. Ayrıca bu beklenen şarkı da Zeki Müren filmleri içinde tutarlılığı, konusu, oyunculuğu bakımından en iyi filmlerden biri olarak kabul etmek mümkün olabilir beklenen şarkıyı. E, oyuncularını söyleyelim.
Ee, oyuncuları Cahide Sonku elbette en başta. Seyhan Mahfi Ayral, Sami Ayanoğlu, Bedia Muvahhit. Burada şimdi göstereceğim fi-, e, fotoğraflar da bizzat, e, Zeki Müren'in kendi albümlerinden alındı. Çünkü, e, önümüzdeki ay, işte Kasım ayında falan, daha tam günü belli değil, sonlarında Yapı Kredi Kültür Merkezi'nde bir Zeki Müren sergisi açılacak. Zeki Müren'in kendi terekesinin, işte o Türk Eğitim Vakfı'na bıraktığı terekenin açılarak ilk defa büyük bir sergilenmesi olacak. Bu fotoğraflar onların izniyle alınmış ve size gösteriliyor. O filmin resimleri.
Evet. Müzik ve söz Sadi Işılay diyor. Hicaz şarkı. Ben de hayır. Acem Kürdi şarkı. Zehretme hayatı bana cananım. Beklenen şarkı filminden. Söz ve müzik yine Sadi Işılay değil, Zeki Müren diyor. Fakat Zeki Müren'in ben beste yaptığına inanmıyorum. Galiba birileri hediye ediyordu, o da ismini koyuyordu. Bu da Sadi Işılay'ın etkisini çok gösterir. Şarkı.
Benim her anım, benim her anım, elemlerle doldu. Benim her anım, benim her anım. Kederinle yanıp sönse de canım, sönse de canım, inan ki ben yine sana hayranım, sana kurbanım. İnan ki ben yine sana hayranım, Sana kurbanım.
Evet. Son çalacağımız plak yine Zeki Müren'in e, ikinci filmi Son Beste, bin dokuz yüz elli beş yılında. Bunun da yönetmeni Arşavir Alyanak, yapımcı Hürrem Erman, eser Kerime Nadir, o dönemin ünlü yazarlarından. Oyuncular Zeki Müren, Belgin Doruk, Behzat Mutlak, Bedia Muvahhit. Ama ben, ben, ben size onun resimlerini göstermeyeceğim. Çünkü başka bir Zeki Müren filminden çalacağımızı zannedip kırık plakın resimlerini getirdim. Onu o niyetine izleyeceksiniz.
Bu Müren Rekord diye bir plak. Sahibinin Sesi firmasının sanatçısıyken Zeki Müren e, aklına giriyorlar. Onun adına bir plak, plak şirketi kuruyorlar. E, ve Çekoslovakya'da baskıları yapılıyor. Müren Rekord diye. Sahibinin sesinden ayrılmış oluyor. Fakat çok da güzeldir. On kadar plaktır bunlar, Müren Rekordlar. Fotoğrafı da var üzerinde. E, fakat ne oluyorsa sahibinin sesi herhalde engel oluyor. Yurt dışından plak ithali yasak ediliyor. Sonra aynı firma Grafson diye bir firma kuruyorlar. O Grafson'da devam ediyor Zeki Müren. Ender bulunan bir plaktır bu Müren Rekord. Manolyam isimli şarkıyı dinleyeceğiz. Evet.
Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüya. Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüya. Koklamaya kıyamam benim güzel Manolyam.
Koklamaya kıyamam beni güzel Manolya. Nazlı çiçeğimsin sen, sevdana dayanamam. Nazlı çiçeğimsin sen, sevdana dayanamam. Koklamaya kıyamam beni güzel Manolya. Koklamaya kıyamam beni güzel Manolya.
Evet, artık yetmiş sekizliklerin dönemi yavaş yavaş bitti. Sonra kırk beşlikler başladı. Onu da artık başkaları anlatsın diyoruz. Varsa sorularınızı alacağız. Teşekkür ediyoruz sabrınız için. Sorusu olan var mı? Peki bir veda şarkısı. Ha?
Son bir final şarkısı.
Evet, sizi uğurlarken yavaş yavaş gidebilirsiniz isterseniz. Son bir final parçası çalacağız.
Bu bir film şarkısı değil. Bir operet şarkısı. Sema Hanım da bunu söyler herhalde arada sırada. Lüküs Hayat'tan Ah Ben Elimi çalacağız.
Gramofon onda ne diyeyim? Onu istedi, onu çalacağım.
Bu severler insanlar.
Kalamıştan bak vapur kalkıyor, kalkıyor. Beretini yan demiş geliyor, geliyor. Gelen yar ise beni arıyor, arıyor. İç rakıyı iç yarim geliyor, geliyor. Ah benim, ah benim, senden şöyle bir gidelim. Ah benim, ah benim, sevdan ile biz gidelim. Karfıya mevsimi bahardır, bahardır. Mezelerin birisi ham yardır, ham yardır. Deli eden ah beni bir yardır, bir yardır. Kollarında tek bana yer vardır, yer vardır. Ah benim, ah benim, senden şöyle bir gidelim. Ah benim, ah benim, sevdan ile biz gidelim. Ağlarım hep yandı, benim, benim. Yaylamına şu incir girdim,